Müslüman toplumları inançlarından uzaklaştırma adına yürütülen sistematik ifsat faaliyetleri her yılbaşında tavan yapıyor. Yılbaşı münasebetiyle dünyanın her bir yerinde milyonlarca çam fidanı Noel hurafesi uğruna kesiliyor, katlediliyor. Milli piyango gibi bir illetin resmileştirilip organize edilmesi, alkol, kumar ve ahlaka aykırı her faaliyetin icra edildiği bugün de israf ve ahlaksızlık topluma empoze ediliyor. Müslümanların cahilleri ise şuursuzcasına, körü körüne ecnebileri taklit ederek bugünü kutluyor, ağaçlar kesiyor, sabahlara dek sözde eğleniyorlar. Peki bizlere ne oluyor? Ey bu vatanın gençleri! Frenkleri taklide çalışmayınız. Avrupa'nın Müslüman milletlere ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra hangi akılla onların sefahet ve batıl fikirlerine tabi oluyorsunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir kavme, topluluğa benzerse o onlardandır buyurdukları halde, Avrupa milletinin kutladığı yılbaşı gününü bu surette taklit etmek, milletimize ve milliyetimize karşı bir küçümseme, bir alçak gösterme, alay etme değil midir? Ey ecnebilerin sefahet uğruna yaptıkları batıl fikirleri taklit edenler! Acaba hem ruhunda, hem vicdanında, hem aklında, hem kalbinde İslam ve insan olan bu milletin evlatları olarak bizler, ruhu beşere cehennem haleti hediye eden bozuk Avrupa'yı ahmakçasına taklitten ne zaman vazgeçeceğiz? Şimdi otur ve düşün. Her şeyini bir kenara iterek bir Müslüman olmana rağmen sen de mi kutlayacaksın yılbaşını?